Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 8 Kasım 2022 Salı gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesinde Sakarya ilimizde bir yağış beklentisi var. Diğerlerimiz güneşli ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 21 derece. Ege bölgemiz çoğunlukla güneşli, yer yer sisli. Herhangi bir yağış beklentisi yok. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı 26 derece. Akdeniz bölgemiz çoğunlukla güneşli, yer yer parçalı bulutlu, yağış beklentisi bulunmuyor. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 27 derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer puslu, yer yerde güneşli, yağış beklentisi yok. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 19-20 derece civarlarında. Karadeniz bölgesi çoğunlukla yağmurlu, iç kesiminde daha çok parçalı bulutlu, yer yerde puslu olduğunu görmekteyiz. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 20 derece. Doğu Anadolu bölgemizde Van Hakkari çevresi yağmurlu, diğerlerimiz parçalı bulutlu ve puslu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 20 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz yer yer parçalı bulutlu, yer yerde yağmurlu. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 22 derece. Ekranda da görebileceğiniz üzere sıcaklıklar bu şekilde değişmekte. Bu videomuzda sizlerle birlikte 8 Kasım 2022 Salı gününün 24 saatlik Türkiye Genel Hava Durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.